Öğrencileri için bir anneden farksızdı. Her zaman gülerdi. Bizi neşeyle hayata bağlardı.
Şöyle yapalım onu.
Yağmur var mı dedim, yağmur.
İstediğimiz yüce yüz, yüzlerce hayallerimiz, yüzlerce planımız var.
Ben şehit. Dünya gelse vatan için, din için, gözüm kırpmam bir can için.
Yapacaktık? Öğretmenim nasıl unutulur? Ağıt düştü heceye.
Güzel kızım benim. Buraları niye bıraktın kuzum? Ben geldim kuzum bu yemekhaneye. Ben geldim kuzum. Güzel güzel gülerdin kuzum arkadaşlarıyla. Güzel güzel kuzum canım. Bir tane kızım, güzel kızım.
البلاء المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا.
Ee, öğretmenlerimizin bir vasiyeti vardı. Bunu öğrenmiş olduk biz. Ee, durum olmadan önce öğretmenlerimiz iki gün öncesinden öğrencilerle işte e, kamp alanında veya e, o bölgeye ait bir parkta etkinlik yapmak istemişlerdi. Öğrencilerin çoğu da kebap ve dönerden mahrum kaldıkları için bunlara güzel bir etkinlik olsun diye bir plan yapmışlardı. Ama iki gün sonra da bu elim kaza olunca e, biz de bu vasiyeti öğrenmiş olduk. Ekibimizle beraber e, tezgahlarımızı, kebap ocaklarımızı alıp gittik. Okulda e, müdür beyle beraber, ilçe milli eğitim müdürümüzle beraber, e, ailelerin, vefat eden öğretmenlerimizin aileleri beraber güzel bir etkinlik yaptık. Öğrencileri e, moral depoladık, öğretmenlerimize moral depoladık. E, Yasin-i Şeriflerle, ağıtlarla beraber çok güzel kebap etkinliği yaptık. E, biz de öğretmenlerimizin vasiyetini yerine getirmiş olduk. Hayatını kaybeden öğretmenlerin hayalini bizler gerçekleştirmiş olduk. Bu olayların olmasını biz asla istemezdik. Böyle bir etkinlikte olmak istemezdik. Biz dönem dönem yapıyorduk zaten. Daha böyle mutlu günlerde yapıyorduk. Ama bugün de kötü bir günde böyle bir etkinlik yaptık. Acıyı beraber, acıyı beraber paylaştık. O çocuklara biraz da olsun moral depoladık. Çocuklar bu etkinlikten dolayı çok mutlu oldular, çok sevindiler. Ee, bir nebze de olsa unutturmaya çalıştık.
Geçti sen de çık.